Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün probiyotik kaynağı, sağlıklı, bir o kadar da kolay yapımı olan kefiri yapacağız. Ev yapımı bir kefir olacak ve gördüğünüz gibi güzel bir sütle çok güzel kefir probiyotiği oluşturabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi önce canlısını göstermek istiyorum. Bu kefir mayası deniyor buna. İsterseniz bir satılan yerlerde de alabilirsiniz. Bir tanıdığınızdan da alabilirsiniz. Bu mayayı kefir oluşturduktan sonra kendi kendine büyüyor, gelişiyor ve çoğalıyor. Önceden kaynattığım ve daha sonra oda sıcaklığına kadar soğuttuğum sütten kullanıyorum. Evet, şöyle bir litre için bir kavanoz ayırdım. Kavanoza bir litre sütümüzü ekleyeceğiz. Ben kaymaklı bir süt kullandım. Eğer parçacıklı olmasını istemiyorsanız içerisinde kaymağını ayırabilirsiniz. Bu şekilde cam kavanozda yaptım. Üzerine kefir mayamızı bir yemek kaşığı kadar, neredeyse o kadar geliyor. Gördüğünüz gibi kefir mayasını içerisine ekliyoruz. Buradaki püf noktası cam ve tahta kaşık kullanabilirsiniz. Cam ürünler kullanabilirsiniz. Plastik ürünler kullanabilirsiniz. Yalnızca metal hiçbir şekilde ne sütüne ne mayasına hiçbir şekilde değmeyecek. Gördüğünüz gibi tahta kaşıkla bir miktar karıştırdım ve mayalanması için kapağını kapatıyorum. Üzerine bir bez örtüyorum ve olduğunuz şehre bağlı tabii ki ama orta sıcaklıkta bir şehirdeyseniz yirmi dört saat boyunca mayalanması için ayırıyoruz. Diğer bir tarafta önceden oluşan kefirden bir bardak ayırmıştım. Bu mayasız oluyor. Eğer elinizde maya yoksa bir kefirden nasıl kefir mayası oluşturabildiğinizi gösteriyorum. Kefir mayası olarak kullanıyoruz. Aynı yoğurtta olduğu gibi bir bardağını içerisine ekledik sütün. Şöyle kapağını kapatıp hafifçe biraz karıştırıyoruz. Orantılı bir şekilde dağılması için. Yine bunu da isterseniz kapalı şekilde koyabilirsiniz. İsterseniz fırınınızın içerisine, tabii ki fırını yakmadan yirmi dört saat bekleyecek şekilde beklettik. Bu şekilde gördüğünüz gibi hem şişede hem kavanozda kefirimiz oluştu. Şöyle katılaştığı için biraz çalkalıyorum. Ayran koyu kıvamlı bir ayran kıvamına geliyor. Evet, kavanozdakini de göstereyim size. Yoğurt mayalar gibi yaptık. Gördüğünüz gibi koyu bir kıvam oldu.
Kavanozumuzda bu şekilde karıştırıyoruz, çalkalıyoruz. Koyu kıvamlı ayran gelinceye kadar. Daha sonra bunları buzdolabında bekleterek devamlı buzdolabında oluşacak şekilde bitinceye kadar tüketebilirsiniz. Yalnız plastik bir ürünle süzgeç yaparsanız, süzerseniz daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi ben kefiri plastik bir süzgeç yardımıyla bardağa süzdüm ki tomurcukları gelmesini istiyorum. Diğer tomurcuksuz kefirden oluşan kefir yapımımızı da göstermiş oldum. Umarım denersiniz. Denerseniz çok sevinirim. Evet, Instagram'dan da takip etmek isterseniz Dedektif Mutfak oradaki ismim de. Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı sakın unutmayın. Zil butonunu açarsanız diğer videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.